Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 9. sınıf 1. dönem 2. yazılımıza hazırlık çalışmaları yapacağız. Bunlardan ilki dünyanın günlük yani kendi ekseni etrafındaki hareketinin sonuçları. Dünyamız kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru olmak üzere bir dönüş gerçekleştiriyor ve bu dönüşünü 24 saatte tamamlıyor. Bu dönüşünün arkasında gün içerisinde gece ve gündüz art arda birbirini takip ediyor. Gece gündüz ardalanıyor. Dünyanın farklı yerlerinde birçok bölgede yerel saat farkları oluşuyor. Yine gün içinde güneş ışınlarının geliş açısı değişiyor. Öğle vakti daha büyük açılarla gelirken güneş sabah ve akşam saatlerinde güneş ışınlarının geliş açısı daralmaya başlıyor. Bu da gün içerisinde sıcaklığın değişmesine, gün içerisinde basıncın değişmesine ve gün içerisinde gölge boyunun ve gölgemizin yönünün değişmesine neden oluyor. Günlük sıcaklık farklarına bağlı olarak fiziksel yani mekanik çözülme dediğimiz olay gerçekleşiyor. Gün içerisinde meltem rüzgarları esiyor. Yarım kürelerde rüzgarlar savrulmaya uğruyor. Kuzey yarımkürede rüzgarlar sağa doğru saparken güney yarımkürede sola doğru sapıyor. Okyanusların üzerinde halkalar, daireler oluşuyor. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızına çizgisel hız diyoruz ve çizgisel hız yani dönüş hızı oluşuyor. Bununla beraber 30 ve 60 derece enlemlerinde dinamik basınç alanları oluşuyor. Dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olmasına geoid diyoruz. Kutuplardan basık olduğu için kutupların yarı çapı dünyanın merkezine yani çekirdeğe daha yakındır. Bu da neyi etkilemiş? Yer çekimini etkilemiş. Kutuplar ve çevresi ekvatora göre yerin merkezine daha yakın olduğu için kutuplarda yer çekimi fazladır. Ekvatorda yer çekimi azdır. Kutuplar ve çevresi ekvator ve çevresine göre daha kısa mesafededir. Ya da ekvator yarıçapının mesafesi kutupların mesafesinden daha fazladır. Bu da dünyanın tamamen basık olmasından kaynaklıdır.
21 Mart ve 23 Eylül tarihleri ekinoks yani gece gündüz eşitliğinin yaşandığı tarihlerdir. Şekle baktığımızda güneş ışınlarının ekvatora dik açıyla geldiğini görüyoruz. Aynı zamanda karanlık taraf ve aydınlık tarafın eşit olduğunu görüyorum. Yani gece ve gündüz eşitliği yaşanıyor. Karanlık, aydınlık taraf eşit. Şu çizgimiz karanlık ve aydınlığı bölen çizgi. Bunun ismi aydınlanma çemberi. Aydınlanma çemberimiz nereden geçmiş? Tam 90'dan, yani kutup noktalarından geçmiş. Yine aydınlanma çemberimiz bütün paralel dairelerini ortadan ikiye bölmüş. Ve bu tarihler, yani Mart ve Eylül tarihleri bahar mevsiminin başlangıcıdır. Ve son olarak az önce de söylediğimiz gibi güneş ışınları ekvatora dik açıyla gelir. 21 Haziran tarihinde kuzey yarımkürede yaz mevsimi başlar. O zaman güney yarımkürede tam tersine kış mevsimi başlayacaktır. Çünkü eksen eğikliği var ve eksen eğikliğinden dolayı yarım küreler her zaman birbirinin tam tersini yaşarlar. Bir tarafta kış varsa diğer tarafta yaz vardır. Bir taraf ilkbahara giriyorsa diğer taraf sonbahara girer. Bir tarafta en uzun gündüz yaşanıyorsa diğer tarafta da en uzun gece yaşanıyordur. Bundan dolayı 21 Haziran tarihinde kuzey yarımkürede yaz başlıyorsa güney yarımkürede de kış başlayacaktır. Kuzey yarımkürede yaz başlıyor ve aynı zamanda burası için en uzun gündüzün yaşandığı tarih. Burada en uzun gündüz varsa güney yarımkürede tam tersine ne olacak? En uzun gece yaşanacak. Ve bu tarihte kuzey kutup noktasında 24 saat gündüz yaşanırken güney kutup noktasında ise 24 saat karanlık, yani aslında gece yaşanacak demektir. Yine bu tarihte dünya üzerinde kuzeye doğru çıktıkça gündüz süresi uzar. O zaman tam tersine güneye doğru indikçe de gece süresi uzar. Bize şöyle bir soru gelse, 21 Haziran tarihinde Ankara'da mı gündüz süresi daha uzundur yoksa Sinop'ta mı daha uzundur dersek nerede aramam lazım? Daha kuzeyde, daha yukarıda. Yani Sinop'ta daha uzundur demem gerekiyor.
Türkiye kuzey yarımkürede yer aldığı için 21 Haziran tarihinde yaz mevsimi başlar. 21 Aralık tarihinde ise tam tersine kış mevsimi başlar. Yani bize sorularda neden Türkiye'de 21 Haziran'da yaz başlıyor derseler diyeceğiz ki biz çünkü neredeyiz? Kuzey yarımküredeyiz. Eğer güney yarımkürede olsaydık orada da ne başlayacaktı? Kış başlayacaktı. Ekvator ile dönenceler arasında kalan kısım tropikal kuşaktır ya da alçak enlemler olarak ifade edilir. Dönenceler ile kutup daireleri arasında kalan kısım orta kuşak ya da orta enlemler olarak bilinir. Kutup daireleri ve kutup noktası arasında kalan kısım kutup kuşağı ya da yüksek enlemler olarak bilinir. Dünyanın küresel şeklinden dolayı güneş ışınlarının geliş açısı ekvatora daha kısa mesafede ulaşır. Ekvatora olan mesafe daha kısayken kutuplara doğru gittikçe bu mesafe uzamaya başlar. Yani güneş ışınlarının atmosferde kat ettiği yol ekvatorda kısayken kutuplarda uzundur. Mesafesi ekvatorda kısa olduğu için atmosferdeki tutulma oranı da azalır. Fakat kutuplara yani yüksek enlemlere çıktıkça atmosferdeki tutulma oranı artar. Çünkü çok uzun bir mesafesi vardır ve yolda gelirken bir sürü enerji kaybına uğrar. Bundan dolayı yüksek enlemlerde güneş ışınlarının atmosferde aldığı yol kısadır. Bu bölgeler yine çok kuzeyde kutuplara yakın olduğu için karlı gün sayısı fazladır. Kutuplara yakın olan yerlerde artık kalıcı karlar deniz seviyesine yaklaşmıştır ve hatta deniz seviyesine kadar inmiştir. İşte bu yüzden kalıcı kar sınırımız düşüktür. Güneş ışınlarının geliş açısı çok daraldı ve bu da gölge boylarımın uzamasına sebep oldu. Bundan dolayı gölge boylarımız uzundur. Ve bunun dışında bütün meridyenler kutup noktalarında birleştikleri için yüksek enlemlerde meridyenlerin arasındaki mesafe ekvatora oranla daha kısadır.
Enlem ve boylamla açıklanabilen bütün özellikler Türkiye'nin matematik ya da diğer ismiyle mutlak konumunun bir parçasıdır. Matematik konumunun bir diğer ismi, bunu da hemen yazalım, mutlak konum. Zaten mutlak kavramı da matematiğe ait bir kavram. Oradan da aklınızda kalabilir. Hani mutlak sayılar var. Neredeydi? Matematikteydi. Enlem boylam, yani ekvator, kutuplar, dönence, başlangıç meridyeni, işin içinde sayılar olan, ekvator olan, kutuplar olan her şeyi bununla açıklayabilirim. Mesela güneş ışınlarının Türkiye'ye hiçbir zaman dik açıyla gelememesi. Neden? Çünkü Türkiye orta kuşakta. Peki orta kuşak dediğim yer neresiydi? Dönence ile, yani 23-27 ile 66-33 arasında kalan kısımda. Bak bir şekilde sayılarla açıkladım mı? Evet, o zaman bu matematik konumla alakalı. Türkiye'de 4 mevsim şartlarının yaşanması. 4 mevsimi gördüğüm yer neresi? Orta kuşak. Peki orta kuşak dediğim yer neresiydi? Dönence ile kutup dairesi arasında olan kısımdı. Yani bir şekilde yine sayılarla enlem boylamla açıkladım mı? Evet. Akdeniz'in Ege'den daha sıcak olması. Neden Akdeniz Ege'den daha sıcak? Çünkü daha güneyde. Kime yakın? Ekvatora yakın. Ekvator neydi? 0 dereceydi. Yine enlem, ekvator ve sayılarla açıkladığım için Türkiye'nin matematik konumunun bir özelliği. 45 doğu meridyeni ortak saat olarak kullanılır. Neyle açıkladım? Yine sayıyla ve boylamla açıkladım. O zaman bunu da almış oldum. Peki şöyle dersem, Türkiye'de kısa mesafede bitki çeşitliliğinin değişmesi dersem. Neden bitki çeşitliliği değişiyor kısa mesafede? Çünkü Türkiye'de yükselti değerleri değişiyor. Peki yükseltiyi enlemle, boylamla açıklayabiliyor muyum? Hayır, açıklayamıyorum. Yükselti enlemle, boylamla, yani matematik konumla değil, neyle açıklanabilir? Oranın tamamen özel konumundan dolayı açıklanabilir. O yüzden bu matematik konumun içerisine giremez. Yani bana yükseltiyle ilgili bir şeyler soruyorlarsa o zaman onu matematik konumun içerisine değil, nereye alacağım? Özel konumun içerisine alacağım. Paralellerle ilgili soru çözerken dikkat etmemiz gereken şey, öncelikle iki paralel arasında 111 kilometre mesafe bulunduğu.
Hemen bir örnek çözelim. Diyelim ki aynı meridyen dairesi üzerinde iki tane merkez var. Bir tanesi A noktası, bir diğeri de B noktası. B merkezi nerede olsun? 40 kuzey paralelinde olsun. Bu iki merkezin arasında da tam tamına 2442 kilometre olsun. Şimdi neyi bulalım? A merkezinin paralel dairesini bulalım. Hangi paralelde olduğunu bulalım. İki paralel arası 111 kilometre ise o zaman ne yapıyoruz? 2442'yi 111'e bölüyoruz. Ben bunu az önce bölmüştüm zaten. Bu bölme işleminin sonucunda 22 tane paralel dairesine ulaşıyorum. O zaman şunu diyebilir miyim? Daha yukarıda, yani daha kuzeyde olan merkezde B merkezinin arasında 22 tane paralel varmış. 40'ın üzerine 22 tane daha eklersek 62 kuzey olduğu için burayı da kuzey olarak ekliyorum ve 62 kuzey paraleline ulaşmış oluyorum. Evet, şimdi de bir tane yerel saat hesaplaması sorusu çözelim. 30 doğu meridyeninde güneş tepe noktasındaysa kolumuzdaki saatler kaçı gösterir? Hemen başlangıç meridyenimizi sıfırı çiziyoruz. 30 doğu meridyenini vermiş bana. 30 doğu meridyeninde güneş tepe noktasındaysa, yani saat kaçmış tam tepedeyse, saat burada 12.00'mış. Bana diyor ki kolumuzdaki saatler kaçı gösterir? Türkiye ortak saat olarak 45 doğu meridyenini kullanıyor. 45 doğu 30'a göre daha doğuda kaldığı için onu da bu tarafa yerleştiriyorum. Burada bilmemiz gereken şey şu. İki meridyen arasında kaç dakika olduğu. İki meridyen arasında 4 dakika vardır. O zaman 30 doğu 45 doğu aralarında tam tamına 15 tane meridyen var. Ben bu 15 meridyenle 4 dakikayı çarparsam aradaki zaman farkına ulaşmış olurum. 60 dakika, yani 1 saat buldum. 1 saat daha ne tarafa gidiyorum? Daha doğuya, yani daha ileri gitmem lazım. O zaman burada saat 12.00 ise 45 doğu meridyeninde saat kaç olur? 13.00 olur.
Evet, birazcık ölçeklerden bahsedelim. Şimdi burada bir çizgi ölçeğimiz var. Çizgi ölçeğimizde tam tamına 1, 2, 3, 4 ve 5 parça bulunuyor. 5 parçaya toplam 5 santimetre demiş. Yani bu demek oluyor ki burası 5 ise her bir parça 1 santimetredir. Yukarıya bakıyorum. Yukarısı da beşer beşer artmış. Yani 1 santimetrelik parça aslında 5 kilometreye eşittir. 1 santimetrelik yer gerçekte 5 kilometreye eşittir. Bunu pay, bunu da paydaya almam gerekir. 1 santimetrelik yer 5 kilometreye eşittir. Çok güzel. Fakat burada işi bozan kim? Kilometre. Bu kilometreyi neye çevirmem lazım? Santimetreye çevirmem lazım. Kilometreyi santimetreye çevirirken 5 tane sıfır ekliyorum. Hemen 1 santimetre diyorum bölü 5'i ekledim ve yanına 5 tane de sıfır ekledim. Böylelikle çizgi ölçeği kesir ölçeğe çevirmiş oldum. Evet, şimdi de haritada uzunluk hesaplaması yapacağız. Böyle bir üçgen tablomuz var. Bu yukarıdaki gerçek uzunluk, aşağıdaki harita uzunluğu ve ölçek paydası. Eğer soru bana gerçek uzunluk nedir diye sorarsa gerçek uzunluğu kapatıyorum. Harita uzunluğuyla ölçek paydasını birbiriyle çarpıyorum. Eğer soru bana harita uzunluğu nedir derse harita uzunluğunu kapatıyorum. Bu sefer gerçek uzunluğu ölçek paydasına bölüyorum. Eğer ölçek paydası nedir diye sorarsa bu sefer ölçek paydasını kapatıyorum ve gerçek uzunluğu harita uzunluğuna bölüyorum. Hemen bir örnek yapalım. Soruda bana ölçeği ve ölçeğin paydasını vermiş. Haritadaki uzunluğu vermiş. Neyi istiyor? Gerçek mesafesini istiyor. O zaman gerçek uzunluğu kapattım. Yapacağım şey harita uzunluğunu ölçek paydasıyla çarpmak. Harita uzunluğumuzu vermiş. 12 çarpı ölçeğin paydası. Ölçeğin paydasında 700.000 var. Az önce nasıl burada 5 sıfır eklediysek bu sefer de 5 sıfır geri siliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ölçeğin paydasında 7 kaldı. O zaman 12 çarpı 7'den 84 kilometre olarak cevabımızı buluyoruz. Herhangi bir yerde bütün engebe, çukurluklar Hesaba katılarak yapılan ölçüme gerçek alan deniliyor. Ama yok, ben çukurlarına, virajlarına bakmıyorum. Sadece harita üzerindeki mesafesi beni ilgilendiriyor dersek buna da iz düşüm alanı deniyor. Eğer bir bölgede gerçek alan ile iz düşüm alanı arasındaki fark fazla ise o zaman bu yerler nasıl? Yüksek ve engebeli yerler. Peki nereler olabilir? Doğu Anadolu'yu alabilir miyim? Evet, Doğu Anadolu gayet engebeli bir yer. Başka Doğu ve Batı Karadeniz'i alabilirim. Bir de Toroslardan dolayı Akdeniz'i almam gerekir. Yani bu tarz sorular gelirse harita üzerinde bu üçünden birini almanız gerekiyor. İki tane haritamız var ve bu iki haritada da kimi çizelim? Diyelim ki Ankara'yı çizelim. Ankara'yı çok daha az küçültmeye uğrattım ve bunu diyelim ki 50 kere küçülttüm ve böyle bir haritam var ki biz buna daha çok büyük ölçek diyoruz. Bir de Ankara'yı çok fazla küçülttüm. Ne kadar küçültmüş olalım? Bunu da 100 kere küçültmüş olalım. Buna da küçük ölçek diyoruz. Şimdi bu iki harita arasında bazı farklar vardır. Mesela haritaların alanları farklıdır. Neden farklı? Çünkü şunun alanıyla şunun alanı bir değil. Bunları bir tutamam. İkisini de izohipslerle çiziyor olsam farklı rakamlar kullanırım. Çünkü boyutlarım farklı. Yani o zaman izohips aralıkları farklı çıkacaktır. İki haritanın da ayrıntıyı gösterme gücü farklıdır. Büyük ölçekli haritalarda daha ayrıntı varken küçük ölçekli haritalarda ayrıntı daha azdır. O yüzden ayrıntılar iki haritada da farklıdır. Küçük ölçekli haritayı daha fazla küçülttüm. Büyüğü diğerine göre daha az küçülttüm. İşte bu küçültme oranı bize neyi gösterir? Hata oranının da aslında farklı olduğunu gösterir. Peki bu iki haritanın da aynı olan özelliği ne olabilir? İkisinde de nereyi çizdim? Ankara'yı çizdim. O zaman coğrafi konumu ya da koordinatları aynıdır.
Aklınızda olsun. Bir izohips haritasında deniz kenarındaki ilk çizgi, şu ilk çizgimiz her zaman 0 metredir. Bir harita hangi aralıklarla çizilmişse aynı oranda çizilmeye devam eder. Buraya 50 metre dersem o zaman bu haritanın her yerinde mesafeler 50 metre aralıklarla çizilir. Burası 50 ise denizden yukarıya doğru yükseltiyorum. 100, 150 şeklinde artmaya devam edecektir. Aynı şekilde bu tarafa doğru da bu 50 metre çizgisi olduğu için burası da 100, 150 diye artmaya devam eder. Şu akarsuyumuz, akarsu gelmiş deniz kenarında bir biriktirme yapmış. İşte bu biriktirme yaptığı yerin bir ismi var. Buraya delta diyoruz. Şu yuvarlaklar tepelerdir. Tepenin içinde bir nokta varsa bu zirve ya da doruk anlamına gelir. Akarsuyun aktığı yatağa vadi denir. Şurada hemen çentiğin ucuna doğru bir vadi oluşmuş. O yüzden burası bir vadidir. Çentiklerin ucuna doğru eğer yükselti azalıyorsa buraya sırt denir. Hemen bakalım 150, 100 çentiğin ucuna doğru yükselti azalmış. O zaman burası sırt. Aynı zamanda burası da sırt. Şuradaki izohips eğrisi deniz seviyesine kıyıya çok yaklaşmış. Kıyıya bu kadar yaklaştıysa demek ki burada dik uçurumlar var. Bu dik uçurumların ismi de falez. Akarsu burada denize ulaşmış fakat biriktirme yapamamış. Tam tersine deniz iç kısımlara doğru ilerlemiş. İşte akarsuyun özellikle aktığı yerlerde deniz iç kısımlara doğru ilerliyorsa buralara haliç denir. Bir de boyun denilen bir kavramımız vardır. Boyun dediğimiz şey iki tepenin arasında kalan boş kısımdır. Şimdi burada akarsu var. O yüzden burası boyun olmaz. Ama diyelim ki akarsular yok. Akarsuyu görmüyorum. İki tepe arasında kalan boş kısmı o zaman ne demem gerekirdi? O zaman boyun demem gerekirdi. Burada akarsu aktığı için boyun özelliğinden çıkmış. Ama eğer akarsular olmasaydı burası da bir boyun olacaktı. Videomuzun sonuna geldik. Umarım çok güzel notlar alırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.